Ben Ceyda ve ben bir aşk şairiyim. Selam tanıyanlar, tanımayanlar, bu kız ne anlatacak acaba diyenler veya rastgele tıklamış olanlar. Ayrılsak da Podcast kanalımın resmen üçüncü bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zamanın bu kadar hızlı akması ve benim resmen podcast'te olan bir kız olmam şaka gibi ama değil. Her geçen gün ve bölümde aldığım güzel mesaj sayısı hızlı bir şekilde artıyor. Çok teşekkür ederim sizlere. Ama böyle gönülden ve kocaman sarılmalı bir teşekkür bu. Sımsıkı sarılıp birkaç saniye bırakmamalı, sonra göz göze gelip küçücük bir gülümseyip bir daha sarılmalı bir teşekkür. Kendimi gerçekten iyi hissetmediğim bir süreçten geçtim. TikTok takipçilerim durumun az ya da çok farkında. Özellikle onlara çok ayrı bir teşekkürü borç biliyorum. Çünkü hiç tanımadıkları bu kızın üzülmesine üzülüp mutlu olmasına sevindi onlar. Türkiye'nin her köşesinden kız kardeş oldular bana. Paragraflarca mesajlar attılar. Hatta Türkiye deyip haksızlık yapmak da istemem bu arada. Dünyanın birçok yerindeler. Hollanda'da, Belçika'da, Almanya'da da varlar biliyor musunuz? Bir takipçim Elfineyiz. Gent'te çok tatlı bir tırnak stüdyosu var kendisinin. Benim üzüntülü halime kıyamayıp beni çağırdı ve tırnaklarımı yaptı. Bunun nasıl büyülü bir şey olduğunu anlatamam size. Yani bambaşka bir ülkenin bir köşesinde yalnız hissederken ben bir takipçim çıktı. Kendimi iyi hissedeyim diye beni misafir etti. Dertlerimi dinledi. Hatta beni evime bıraktı. Elif, bunu dinliyor musun bilmiyorum ama sana tekrar çok teşekkür ederim. Sadece bana çok güzel tırnaklar yaptığın için değil, aynı zamanda yalnız hissetmeme izin vermediğin için. Bu aralar bir noktada hala daha zorlu günler geçiriyorum. Bunun birçok etkeni var. Ama zannettiğiniz gibi hayatı ilişkiler odağında yaşayan, erkeklere takıntılı bir manyak değilim. Özellikle Belçika'ya taşınmayı planlamak, bunu düşünmek, ihtimalleri tartmaya çalışmak beni biraz yıpratıyor, yoruyor. Hassas ve dışarıdan öyle gözükmese de bir yetmiş ikilik narin bedenim konu stres ve sıkıntı olduğunda çok ilginç tepkiler verebiliyor. Belçika'ya taşınmak benim kesinlikle istediğim bir gelişme hayatımda. Kendimi bir challenge'a soktum. Kendimi zorlayıp bunu başarabildiğimde, buradan mezun olma planlarımı gerçekleştirebildiğimde çok fazla kazanım elde etmiş olacağıma inanıyorum. Arkadaşlar, <laughs> en basitinden tüm evrak işleri ve prosedürlerle yalnız başıma ilgilenip bir yetişkin olarak kendime burada bir hayat kurmak, bütün bunları ana dilim olmayan bir dilde yapmak zaten hiçbir parayla kazanılmayacak bir şey. Tabii bunu kabul edip bir kenara koyarsak bunun ardından buradaki bölümüm International Journalism, yani uluslararası gazetecilik. Alıştığım ve bildiğim bir alan değil. Ben Türkiye'de yeni medya öğrencisiydim. Kurdeleli, çiçekli böcekli bir marketing kızıydım yani. Bir marka seçer, onu pazarlamanın yollarını düşünür, kafamızdan influencer etkinlikleri, sunumları falan hazırlardık. Ancak burada hayatın sert gerçeklikleriyle yüzleşen, dış siyaset hakkında eğitilen bir gazeteci oluyorum.
Hoş, ben gazeteci olur muyum mezun olduğumda bilmiyorum. Pek de sanmıyorum. Ama bunun eğitimini almak, on farklı milletten gelmiş öğrenciyle siyaset ve kültür tartışmak başlı başına büyük bir olay. Ülkelerinde yaşanılanları Google'lamadan önce bizzat vatandaşlarından dinliyorum. Başkanlarının, ileri gelen partilerinin düşünceleri, herhangi bir kaosta verdikleri tepkileri, son on yılda değiştirdikleri on iki başbakanı dinlemek, onlardan öğrendiğim farklı perspektifler ve hikayeler kafamda bambaşka şeyler, kapılar açıyor. Bundan ise gerçekten de keyif alıyorum. Onun dışında da üç kuşak İstanbullu, İstanbul'un kaosuna bile aşığım diyen biriyken şu an yaşadığım şehrin dinginliğinden nasıl bir keyif aldığımı size nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ben Ben burada huzurluyum kızlar. Okuluma on yedi dakika yürüyorum. Bisikletle gitmeyi tercih edersem altı dakika. Trafik diye bir şey en azından benim kullandığım güzergahlarda hiçe yakın ve hiçe yakın olması bile bir sorun değil zaten. Ne otobüs ne araba kullanmıyorum. Mutlu insanlar görüyorum. Kendine çiçek alan insanlar. Atkısıyla uyumlu topuklu ayakkabılar giyip bir de cırtlak pembe bir ruj sürmüş yetmiş yaşında kadınlar. Türkiye simülasyonmuş gibi buradan. Bir gün elbette ki ülkeme dönmeyi istiyorum. Ancak hayatımın bu dönemini burada geçirmeyi canı gönülden istiyorum. Biraz uzun uzun anlattım ama başınızı şişirmedim umarım. Gerçi ben sizi uyarmıştım. Bu podcast'te içimi dökmek için başlıyorum demiştim. Hiç oradan bana öyle bakmayın rica edeceğim. Bu bölüm genel bir iç dökme olacak. Bana diyorlar ki nasıl her şeyi anlatıyorsun, hiç mi çekinmiyorsun içini bu kadar dökmekten, hele kimlerin dinlediğini bile bilmiyorken. Ben içine attıkça patlayan bir insanım. Hiç beceremem içime atmayı bir şeyleri. Hep konuşmak, hep anlatmak isterim. Mutluluklarımı, heyecanlarımı, üzüntülerimi, streslerimi, rahatsızlıklarımı. Ama çok uzun bir zaman insanlardan korktum. Zarar görmemek için hissettiğim ne varsa insanlara anlatmak yerine kara kaplı bir defterim var, ona yazdım hepsini. Genelde de kimselerle paylaşmadığım şiirler olarak, bazı bazı da denemeler olarak. Evet, ben Ceyda ve ben bir şairim. Bunu sesli söylemek de bir garip. Çünkü Cemal Süreya falan değilsen şairim demeye hakkın yokmuş gibi gözüküyor dışarıdan. Hele yirmili yaşlarının başında TikToker, popüler kültürün kölesi ve biraz kokoş bir kız gibi gözüküyorsan dışarıdan, insanlar içeride bir yerlerde böyle bir kimliğin olduğunu öğrenince şok oluyor. İlk şiirimi yazdığımda on beş yaşındaydım. O zamanlar yeni nakil aldırdığım lisemde benden iki yaş büyük şair bir sevgilim vardı. Birbirimize okuturduk yazdığımız şiirleri, gönderirdik. O çok başarılıydı, çok iyi şiir yazardı, bana da öğütler verip yol gösterirdi. Gerçekten de edebiyat konusunda örnek aldığım, hayran olduğum bir insandı.
İyi bir insan da özünde de ama sonraları <laughs> onunla yollarımız tatsız bir şekilde, yani beni aldatmasıyla <laughs> ayrıldı. Ama bana şiir konusunda inkar edemeyeceğim çok da katkısı oldu yani. Bu aldatılma tecrübemden sonra eski liseme geri döndüm ve çok sevdiğim edebiyat hocalarımın düzenlediği şiir dinletisine katıldım. Bir dönem boyunca çalıştık, hazırlandık ve muhteşem bir şiir dinletisi hazırladık. Devlet okulumuzun küçücük konferans salonunda kendi emeklerimizle ve olanaklarımızla. O dönemler şiir okumayı da şiir yazmayı da en çok arttırdığım dönemdi. Diksiyonuma da, şiir anlamında kültürel birikimime de, kalemime de çok büyük katkısı oldu. Hatta gelin önce o şiir dinletisinde okuduğum şiiri okuyayım size, sohbetimize sonra devam edelim. Ali Lidar'dan İsimsiz Bir Ağaçtan Diledim Tüm Özürlerimi. Bu arada en sevdiğim şairlerden ve en sevdiğim şiirlerdendir. Ben o gece ağacın biriyle sızana kadar konuştum. Hiçbiriniz orada değildiniz. Olsaydınız sizinle konuşurdum. Bahane üretmeyin sakın, yoktunuz işte hiçbiriniz. Bir tek ağaç vardı yanımda. Onunla sızana kadar konuştum. Ben o gece ağaca anlattıklarımın tamamını hatırlamıyorum. Belli bir yerden sonra sızdım. Bir kısmını hatırlıyorum. Yıldızlar çok güzeldi mesela, onu hatırlıyorum. Tişörtüm sırılsıklamdı. Çok ağlamıştım, hatırlıyorum. Kendime asacak bir dal beğenmeye çalışmıştım, hatırlıyorum. Çok içmiştim, çok utanıyordum, çok yalnızdım, hatırlıyorum. Onu çok özlemiştim. Dün gibi hatırlıyorum. Ben o gece ağacın tekinden bütün özürlerimi diledim. Hiçbiriniz orada değildiniz. Olsaydınız sizden dilerdim. Yandığından çok yaktığım can için özür dilerdim. Bütün öfkelerimden özür dilerdim. Bütün bağırmalarımdan. İtmelerimden özür dilerdim. Çekip gitmelerimden. Gidememelerimden özür dilerdim. Gider gibi olup dönmelerimden. O orada olsaydı sabaha kadar özür dilerdim. Yoktu. Yalnız ağaç vardı. Onunla sızana kadar konuştum. Ben o gece o ağaçtan bütün özürlerimi diledim. Ben o gece ağacın tekiyle ağaç olmak istemiştim. Kediyle kedi olmak istemiştim. Çimenle çimen olmak. Şişeyle şişe olmak istemiştim. Neysem onun dışında her şey. Kaybolmak istemiştim. Tabiat izin vermedi. Ben o gece bütün bunları gerekçeleriyle açıklamıştım. İsimsiz bir ağaçla sızana kadar konuşmuştum. Tabii ki o şiir dinletisi ve şiir okuma eğitimimin üzerinden altı seneden fazla geçti. Elbette ki biraz paslanmışımdır. Ama o zamanlar çok güzel okurdum bu şiiri. Hatta çok yakın bir arkadaşımın babası ağlamıştı dinletide ben bu şiiri okuyunca. Hala babasına okuduğu şiirde ağladığın kız vardı ya, o Ceyda diye hatırlatır beni. Beni çok eleştiriyorlar.
Aşk, aşk, aşk deyip duruyorsun. Aşktan da başka hiçbir şey bilmiyorsun diyorlar. Öncelikle tabii ki aşktan başka bir şey biliyorum ve hayatını aşklar, ilişkiler üzerine kurgulamış bir ruh hastası değilim. Ancak aşk benim hayatımın her yerine değinen bir duygu. Mutluluk gibi, hüzün gibi, öfke gibi. Gittiğim her yere benimle gelen bir duygu bütünü aşk. Ama maalesef ki hayatımda hep de sorun olmuş bir duygu. Az önce bahsettiğim o kara kaplı defterimi dönüp dönüp okuyorum bugünlerde. Oradan takip ediyorum hayatımın akışını, aşklarımı, ayrılıklarımı. Neyse, o defterde kendi kendime içimi dökmüşüm bir gün. Direkt onu okuyacağım size. on yedimde yazmışım bunları. Demişim ki aşk, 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 aşk demişim de durmuşum. Hiçbir fikrim yok. Şu büyük hataya niye ısrarla düşmüşüm? Başıma ne geldiyse peri masallarındaki o büyülü aşkı aradığımdan geldi. on sekizinci yaşıma birkaç ay kaldı ve hayatımın son üç yılı erkeklerin beni üzmeleriyle geçti. Hayır, anlamıyorum. Zeki de kızım, neden göz göre göre kendime bunları yaşatıyorum ki? Allah'tan her genç kızın keşke bende de olsa diyeceği o özelliğe sahibim. Unutkanlık. O kadar kötü ayrılıklar yaşayıp bir iki aya tertemiz başlangıçlara hazır olabiliyorum. Belki unutkanlıktan değil de gerçek bir aşk kadını olduğumdandır, kim bilir. Gerçekten on yedi yaşındaki bu güzel kıza kocaman sarılmak istedim bunu okuduğumda şu an. Evet, zeki bir kızsın ama daha çok yaşayacaksın be güzelim bunları. Canın sağ olsun. Hadi o zaman defteri elime almışken bir şiirimi paylaşayım sizinle, ne dersiniz? Zaten cevap veremediğiniz için istediğimi yapmakta özgürüm sanırım. Öncelikle benim en ağır şiirlerim ölümle ilgili olanlar. Ölümü çok düşünürüm. Çok küçük yaşta sevdiğim çok insanı kaybettim çünkü ben. Aşktan çok da ölümü yazarım şiirlerimde. Aslında bu şiirimi hiç paylaşmadım böyle ulu orta ama hadi bu podcast'in bir özelliği olmuş olsun. Meltemli bir akşam üzerinin haz dolu arka bahçesinde. Arı çiçeğinde, güneş o eşsiz yerinde. Herkes işinde gücündeyken bir an fark edersin soğukluğunu ölümün. Yalnızlığın rüzgarı harmanlanınca akan alkolle damarında, öyle bir anda, bir sızıyla, bir anıyla, bir an hissedersin bir anlığını hayatın. Sevdiğin yanında açarken yüzünde güller, hatta minnet ederken günlere. Soğuk gelir, samimiyetsiz tüm öpücükler. Bir anda gelir aklına vedasız gidişler. Hayat devam eder, edecektir. Dünya senden, benden ibaret değildir. Arı çiçeğe, güneş o eşsiz yerine döner. Ama ölenler sıcak yataklarına bir daha dönmez. Eğer işlediyse sızısı bir ölünün içerlerine, konu döner, dolaşır elbet gelir faniliğe. Hayaller, dilekler, sevgiler anlıktır. Hayat bir anlıktır, rakı masaları bir anlık. Gideceğini bile bile nasıl sarılır insan insana? Gideceği günü bekleye bekleye nasıl, nasıl çıkar tadı birlikte izlenen gün batımlarının?
İnsan bile bile, göz göre göre nasıl, nasıl sarılır gideceğini bildiği insana. Hayat bir anlıktır. Sevgiler, ölümler bir anlık. Tahminimce okuması benim için ne kadar ağırsa dinlemesi de sizin için o kadar ağır olmuştur. Evet, aradan yıllar geçti ama ben hala ölümle ilgili çok rahat konuşamıyorum. Niyetim bunun ardından birkaç tane de aşk şiirimi okumaktı ama bu bölüm özellikle bu sonda beklediğimden farklı bir şekilde ilerlediği için sanırım artık burada sonlandırmamız daha hayırlı olacak. Dilerseniz ve eğer isterseniz diğer şiirlerimi başka bir bölümde tekrar konuşuruz. Evet, Ayrılsak da Podcast kanalımın üçüncü bölümünün de gerçekten de sonuna geldik. Biraz daha yakınlaştık bu bölümde diye düşünüyorum. Konuşmamı istediğiniz bir şeyler varsa, ikinci bölümdeki gibi bahsetmemi istediğiniz ayrılık hikayeleriniz varsa, eleştirilerinizi ya da sadece hissettiklerinizi bana ulaştırmak isterseniz mail adresim ayrılıklar ve ceyda et gmail nokta com, oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için ama en çok da beni anladığınız için teşekkür ederim. Eğer dinlemek istersen ben anlatmak için burada olacağım. Yeni bölümlerde buluşmak üzere, kendine iyi bak, olur mu?